İşte Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun detayları: uzman ve baş öğretmen.
Evet.
Kadrolu sözleşmeli ayrımı bitiyor. Eğitimin kalitesini arttırmak için uzman ve baş öğretmenlik geliyor. AK Parti'nin hazırladığı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun içeriğini Cumhurbaşkanı açıkladı. En az on yıllık tecrübeye sahip öğretmenler sınavda başarılı olurlarsa uzman öğretmenliğe geçecek. Yüksek lisans yapanlar sınava girmeden bu hakka kavuşacak. on yıllık uzman öğretmenler de sınavla baş öğretmenliğe geçecek. Doktorası olanlar sınavdan muaf tutulacak. Evet, hem uzman öğretmenler hem bir derece alacaklar hem de maaşlarında bin lira artışma, artış olacak. Sözleşmeli öğretmen kavramı kalkıyor. Sözleşmeli öğretmenlerin özlük hakları kadrolu olanlar ile eşitlenecek. Cumhurbaşkanı profesörlere de çağrıda bulunarak istiyorum ki gelsin orta öğretimde müdür olsunlar, orta öğretime farklı bir zenginlik kazandırsınlar dedi.
Şimdi bakın bu, o, bu çelişki devletin birçok kademesinde var. Mesela benim bir kardeşim var, <laughs> sözleşmeli personel, bir yerde müdür.
Evet, evet.
Bu fakir fukara deniliyordu, fakir fukara fonu. Şimdi yardımlaşma ve dayanışma. Çocuk gece gündüz köylerde şurada burada kömür yetiştireceğim, şunu bunu yapacağım diye. Bazen böyle oturduğumuzda ya neredeyse her sohbetimde ya abi ben on altı on yedi yıldır çalışıyorum.
Evet.
Fakat diyor sözleşmeli elemanım. Bir de hızını almamışlar, <laughs> adamı tutmuşlar, kurumun müdürü yapmışlar. Ne demek sözleşmeli? Ee, yani kadrolu sözleşmeli ne? Ya abi işte bir burukluk var diyor. Ne yapıyor ya bir gün acaba isterlerse kanun öyle ya kapının önüne koyacaklar.
Hmm.
Yani e, çocukta o şey var ama kurum güvenmiş, vali bey <laughs> güvenmiş. Demiş ki ya bu çocuk çok iyi, oturmuşlar kurumun müdürü yapmışlar. E, başlarında da zaten şey var, kaymakam var. Şöyle baktım baktım çocuk mahzun. Ya ben bu haberi görünce çok sevindim ya.
Evet.
Düşünebilir misin? Bizim zamanlarımızda bu sözleşmeli öğretmenlere vekil öğretmenler derdi.
Hmm.
Diğerleri de asil gibi duruyordu. Kadrolu e, şey falan. Bu çocukların da boynu büküktü ya. Aynı eğitimi görmüş. Adam eğitim fakültesi mezunu ama kadro yok. Yani devletin planlaması öyle ancak karşılayabiliyor.
Hı hı.
Peydepey alıyor. Eğitim fakültelerimiz maşallah her yıl binlerce, yüzlerce öğrenci mezun ediyor. Ama karşılığı yok. Her yerde eğitim fakültesi var ve fakat kadro yok. Ama boşluklar da var. Bilhassa Anadolu'nun ücra köşelerinde şurada burada oluyor. Yani İstanbul gibi yerlerde de olabiliyor bazen. Bunlara da işte ne yapalım? Sözleşmeli öğretmen alalım. Alıyor bunlar şimdi.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Sözleşmeli öğretmen okulda. Şimdi adamın morali bozuk. Düşünebiliyor musunuz? Yani öğretmenler odasında böyle dipte bir yerde oturur bunlar böyle yani falan yani Çok enteresan bir şey.
Evet. Ha, ya.
Ya eğitimse eğitim. Adam devlet memuruysa memur, yani devlet memuru değil, maaşını veriyorsun, sigortasını yatırıyorsun.
Evet.
Ne bekliyorsun ya? Mesela üniversitelerde şeyler var. Öğretim görevlileri var. Devlet memuru. Bir de şeyler var. Araştırma görevlileri. Bunların ikisi aynı işi yapıyor. Yani ders de anlatıyor. Öğrencinin sınav kağıdında şey yapıyor, okuyor. İkisi de akademik kariyer yapıyor, doktora yapıyor, efendim doçent oluyor, profesör oluyor, neyse. Yardımcı doçent, doçentler vardı. Tayyip Bey dahi kafayı taktı. Ya ben anlamadım. Hani doktor, doçent, profesör. Bu yar, yar doç ne demek <laughs> falan. Neyse onlar şey yaptılar. Uzman bilmeyen işte öğretim görevlisi yaptılar. Yardoçlar yok şimdi.
Hı hı.
Direkt ondan sonra doçent oluyorlar. Araştırma görevlisi ne ya?
Hı hı.
Bu, bu çocuklar aynı şekilde üniversitede öğretim görevlileriyle beraber çalışıyorlar. Hatta araştırma görevlisi daha çok fazla koşturuyor. Bir de hocası var, doktora hocaları var. Neyse bunlar şurada burada koşturuyorlar, ders veriyor, hazırlık şey yapıyorlar, yazılı kağıtları okuyorlar. Adam ama araştırma görevlisi, bilmem ne kadrosu, yani yarın kapıya koyabilirler. Böyle bana biraz aşağılayıcı geliyor yani, tamam mı?
Hı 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 hı.
Bak şimdi çok güzel bir sistem bulmuşlar. Helal olsun.
Evet.
Baş öğretmen.
Baş öğretmen, uzman.
Ne kadar güzel. Ta- takdir ediyorsan arkadaş, on senedir, on beş yıldır öğretmensin, istikrarlısın, tecrübelisin, baş öğretmen olacaksın. Buna kimse itiraz etmez. Ya meslekte bizim abilerimiz var.
Hı hı. Tabii.
Gazetecilikte, her meslekte mesleğin abileri vardır.
Hı hı.
Bunlar şimdi abi öğretmenler, yani abilik makamında baş öğretmen, buna kimse itiraz etmez. Ama kadro meselesinde çok ayıp ya. Sözleşmeli, asil, yok efendim vekil, ya yok böyle bir şey. Adam öğretmense öğretmen. Bütün özlük haklarını verin, bitsin gitsin ya. Araştırma görevlisi ise onu da öğretim görevlisi yapın, bitsin gitsin ya.
Hı hı.
Sözleşmesi memursa onu da yapın, devlet memuru, bitsin kardeşim. Yani ne kadar külfet getirir bilemiyorum. Adama aynı maaşı veriyorsun ya da o insanlara. Sigortasını da yatırıyorsun. Ne kadar yani devletin kasasında, hazinesinden gidecek. Böyle aşağılamanın bir anlamı yok. Herkesi sevindirme zamanı. Bu insanlar da böyle boyunları böyle bükük kalmasın. Ben şahit olduğum için, gözlemlediğim için hakikaten ben sanki bu sözleşmeli denince işte araştırma görevlisiydi, sözleşmeli öğretmendi, sözleşmeli personeldi. Ben görünce böyle ikilik, ikirci, ikircelik varmış gibi devlet çalışanların arasına böyle bir ikircelik sokmuş yani.
Hı hı. Aynen.
Hiç gerek yok.
Ona gerek yok. Böyle daha, evet tabii.
Ama baş öğretmen olur ya, meslekte ağabeylik olur tabii. O hay hay, ona hiç kimse itiraz etmez. Tabii ki abi sen on senedir, on beş yıldır bu okulda öğretmensin.
Aynen.
Sen benim baş öğretmen.
Kimsenin de itiraz edeceğini zannetmiyorum böyle bir durumda.
Tabii canım yani herkes baş öğretmen olamaz.
Ta, aynen.
Bu kademeli ve kıdemine göre olur.
Tecrübeyle alakalı, kıdemli.
Tabii.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet.